Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani sizlerle birlikte tek ben varım ama. Tamam mı? Bugün şu oynayacağız. Hiçbir şey. İlginç oyunlar oynayacağız işte Roblox'a ilgili böyle falan filan. Abi anladıysanız başlıyorum. Evet. İlk oyunumuzu ben yazarım şimdi üstte. Üstte görebilirsiniz. Hadi başlayalım. Welcome to Aya. Tamam. İlk ölüşümüzü yaptık. Bakayım siz. Tamam. Robux. Abi. Kanmam ben ya. Kanmam. Orada yani bekle, orada Robux'lar var. Oğlum. Robux yani inanmak da yok ki. Mesela şeyler vardı öyle bir aralar. Ama bu ne? Böyle ismi neydi? Şu siteye oyun oyunu Robux al. Alırsın alırsın. Ay, 50 tane oyun oynadım. Hiçbir zaman almadım. Hesap istiyor sonra çalacakmış diyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Şifre 2 3. Bekle. Atom mu bu? Niye ölmedi lan? Oğlum adam bizi zaten öldürdü ki. Ha. Biz şimdi level gezeceğiz mi? Evet. Bu delikten giriyoruz. Ya dur beta. Dur. Yürü. Ben burada ne yapıyorum? Ha. Düştük. Vallahi oyun güzel mi desem? Bir düşüneyim ya. Betalar için. Oğlum ölmek istemiyorum. O bir oynayayım daha iyi bu arada harbi. Eğer top bug'ını kullanırsam. Ne şimdi biz buraya mı gideceğiz? Yani öleceğiz mi şimdi? O ne lan? Ne yapıyorsun bu? Harbi. Video çektiğimi falan. Ben mesela bazen şu oluyor. Bakayım kod neymiş? Lan hayatım gitti. Oğlum millet oraya niye tırmanmaya çalışıyor? Bekle, yoksa biz oraya mı atlayacağız? Yoksa orada bir delik var, evet. Şimdi bu oyunu bir 3 dakika oynayayım hemen. Şimdi 3 dakika oynamak istemiyorum ama yine de hemen ben bitireyim o zaman. Aldım kapat iki de. Oyun güzel miydi? Benim karakterim kadar güzel değildi ama her neyse. Kaç puan verirseniz derseniz. Bu keriz ne yapıyor ya? Ölmeye çalışıyorum.
10 üzerinden puanım 4 olabilir ya. Ya 4 4, evet 4. Yani oyunun amacı basic yani, bakın şuna şöyle geliyorsunuz, zıpla. Zıpla öl yani, bu kadar. Böyle şey için yani oynanır mı bilmem ama ona 4 veriyorum. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuzu oynayacağız, Kötü Kedi diye. Bu sefer yazma girişime katlanmadım. Bir dakika. <laughs> Bunlar şimdi VIP mi biz mi alacağız? Hiçbiri güzel değil. Şunu alayım. Tamam, VIP'si bana ne veriyor? Aa, kötü kediyiz değil mi şu an biz? Sana ben yürü git. Yürü git. Ha. Şimdi ne yapacağız oğlum? Eşya mı kıracağız? Ben eşya kırmayı çok severim. Ha tuvalet. Abi tuvalete ihtiyaç olur ama ya. Şunu mu kıracağız gerçekten mi?
No, I will I wipe now.
Şimdi abla sen gitmedin mi? Level up. Oğlum level up'ta niye böyle dans ediyorsun? Ama dansı şahane değil mi? İkinci leveldeyiz. Bunlar. Senin televizyon fasulye çantası. Ben bunu bir İngilizce çevireyim. İngilizceden anladım yok ama. Bir şey olmaz. İngilizce ha. Ay. Abi bu ne? El Gato Friendo ne arıyor? Hem bizim abi gitmedi mi? Ama şu dans My Painting Chair. Oo çok güzel oldu sanki lan. Ben 3 levelim beta sus. Bu efsane bir kötü fotoğrafı da sileyim bari sen de silmeye kalkmadan.
I worked hard on that.
Çok mu uğraştın? Diyor ki şu an. Bunun için çok uğraştım diyor ya. Uğraşsın.
Now where will my models go?
Bayağı. Oğlum bana bu bir tek sana kaldı. Ben bunu tamam. Lan. Lan. Oğlum adamın bizim milletin gifiymiş lan bu. Sus beta, I wanted that şu şey. Yürü git su istiyorsan ye. Al al pencere tam. Ha, güvenli değilmiş ya senin için. Yürü git be. Sen kime sus diyorsun lan? Oldu mu? Oldu mu beta?
Now where will I watch TV?
Oğlum bir tane koltuk al deneyeceğim. İzle.
Ooo, level 7 gelecekmiş. Tamam. Çok sevdim bu oyunu ya. Şu albümü çok iyi. Aslında yorumlar aşırı iyi. He sus lan Angry'miş. Ben sana bir Angry derim de.
Not my fridge!
Uf beta soslu. Neyse.
Don't make me go to IKEA again.
Lan Ikea'ya git o zaman. Bana da oradan yem al.
Ah, Timberland.
Selamımı söyle tuvalete.
Not the Captain Finland picture.
Of, camları kırıyorum. Lan şunları kıralım. Bu bizim için. Hem bu bizim.
I don't like
He sus lan yeter. Sus. Neyse. Aynı. Tuvalet 6 level değil mi? Tamam. Bunu kırmak çok istemişim. Ev battı bu arada.
Oh, call a plumber.
Şu şeyci var. Aynayı kıralım.
There. That's bad luck.
Ha, aynanın kırmızı Batu inancı var ya. Çok kötü şans diye. Tabii biz en güçlüyüz kardeşim. Bu kırılıp oha level 7 her türlü şey gerekiyor ama ya. Bunu da kırdık.
The lost I can't find the
Bu çok iyi bir level veriyor. Evet. Oğlum ben bu oyunu çok sevdim. Çok sevdim. Çabuk bırakmam. Fire bu arada ya. Şöyle 7. Levellik şeyi de kırayım. Sonrası Allah krem. Allah krem ne yapıyor? Hadi lan. Hadi. Kırıl. Kırıl. Ve 7. leveldeyiz. Dansı bırak, dansı bırak. Çabuk çabuk. Şimdi ev sahibinin anasını ağlatacağız. Televizyonu kır. Anam. Oha. Bir anda çağırmayan şöyle. Tamam, yeni kapı açıldı da ben yeni kapının umurumda değil. Ha, dışarı falan gitme diyor. Ben dışarı gitmeyeceğim zaten. Bu iğrenç televizyona atacağım. Oğlum televizyon diyor. Oh my god diye mi değil mi?
I need my music.
Tamam. Tamam, ben biraz durursa birazdan. Neyse bu oyunumuzdan da çıkalım bir. Şöyle çıkmayı tuşu neredeydi ya? Ya neredeydi ya? Neyse ya. Ama bu kim?
Neyse şimdi bu oyuna puanım 10 üzerinden 10 dostum. O çok iyi be. Bir daha kedi olursam bir kedi olayım. Minecraft'ta kedi modu yükleyeceğim ve bunun aynısını yapacağım. Neyse. Mükemmel. China'dan mı getirdin o zaman? China malı istemeyiz. Türk malı yap. Neyse bu oyunu izlerim 10 üzerinden 10. Diğerinden 5000 kat daha. 5000 kat evet. Yeni oyun. Evet şimdi böyle bir oyun oynayacağız. Gerçekten sadece şuradan dolayı. Sadece bu. İnşallah üzücü hikayedir. Üzücü hikaye olmasına gerek yok. Homeless Dog Sad Story. Very sad. Oğlum. Şöyle dönürden. Şimdi bir şey çıkacak. Neyse. İsmi zaten görürüz. Lütfen oyunu beğenin falan. 164 kere ağlamak nedir oğlum? Sen işsiz misin? Ha. Neyse şimdi Homeless Dog Marley, I'm so sad. Tamam. Ben diyor ki ben çok üzgünüm diyor. Homeless Dog Marley, I want some adopt me. Beni birileri şey yapsın diyor yani. Adoptlasın diyor. Üf, çok sıkıcı bu. Homeless Dog Marley, oh my god, thanks, thanks. Can I will adopt you. Oğlum. Lan beni adoptlama. Oğlum. Bu köpek sana ne yapar? Zarar zarar. Beni de al yanına. Tamam neyse. Oğlum bu adam ne yapıyor? İçinden geçiyor. Kim var zannettim işte. The beacon dog Marley. I love her. Thanks. I will go. Something. Geçmiş aramaya gideceğim diyor işte. Abi. Gözleri çok televizyon. Yani. Bekle. Ya ben bu köpek kapkaççı oğlum ya. Ne kapkaççı? Dog Smiley. What? Ne? Aha, I am Robert. Give me everything. Dog Marley no. Of köpek betaları sus diyor be. Hadi Allah. Evet bu ne yapacak şimdi? Aa. Oğlum köpek şu an tekme atmayacak. Oh tamam devam ediyor böyle ahlamaları. Tamam devam edeceğim. My dog please don't. Oh my god, open it. Please don't be mad at me. You bad boy, you did mess. Oh no, I am running away. What the hell? Allah. Gitti olaylar karıştı.
What? Ya what? What it? Oğlum köpke. Gidiyor mutlu mutlu. Buysa. Mutlu mutlu. Oğlum siz nasıl bir şeysiniz? Tamam, wait. O bence az önce cebinden çıktı ama neyse. Evet. Mario oğlum. Oha. <laughs> Oğlum bacon. Tamam oğlum 2 saat böyle mi yaptı? Kaç tane var burada? Wait, no. This. What? What the hell? Ne oluyor? O. Hayvan haklarını arıyorum. Hayvan haklarını arıyorum karşıma. Hayvan hakları. No no no. Oğlum 2 saat no demekle geçti. Aha, hapis. Hapis hücresine iyi günler kardeşim. Ağla. Açılmıyor. Neyse arkadaşlar, bu oyun da böyleydi. Yani gerçekten çok güzeldi. Çok saçmaydı. Allah kahretmesin ki şu oyunları oynarken yemin ederim sinir damgası vurdum. Abi şöyle bir hikaye nasıl üzücü olabilir ya? Ya gözüm ya. <laughs> Neyse. Size bay bay demiyorum. Ay bay bay diyorum abi. Peki bir şey diyeceğim. Bu beyin hasarını kim düzeltecek lan?